아, 아.
둘, 셋, 방!
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalınıza hoş geldiniz. Guinness Dünya Rekorları Twitter hesabında Bangtan'dan pardon Kingtan'dan bahsetti. Tarihte saklanan en kötü sır, YouTube premierlerinde bir müzik videosu için en çok eş zamanlı izleyici rekoru, 2020 single Dynamite'ın 3 milyonu aşkın izleyiciye ulaşmasıyla kırıldı. Sözlerini kullandı. Kullandığı emojilere dikkat edin canikolarım, yüzyılın kapağı. Neyse ardından K-pop'taki gruplar hakkındaki gelişmeyi aktaran hesabın tweetini paylaştı. O tweette Bangtan Guinness Dünya Rekorları unvanını aldı yazıyor. Vallahi Kingtan öyle bir grupsun ki tüm dünya rekorlarına şahit olmuş ve biz ARM'lerde gururla izliyoruz. Grammy ödülü almamış olmaları önemli değil. Baksanıza dünya rekorlarına adlarını yazdıran grubun sizce Grammy'ye ihtiyacı var mı? Grammy'nin onlara ihtiyacı var. Bunu sadece ARM'ler demiyor. Pek çok ünlü de dile getirdi zaten. Bangtan ile gerçekten gurur duyuyorum. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.
안녕. 안녕. Bye bye. See you soon.